Bir daha bacağına takma, günaha batma. Tutmasın seni sıtma.
Doğru konuşuyor. Doktor dahi söylüyor.
Bak kardeş, bak kardeş ayet okuyayım sana. Ezaus salate, namazı kılmayanlar, zayi edenler. Ve tebe'uş şehevati, şehvetlerine tabi olan kötü bir nesil geldi. Bunların azgınlar ceza fesevfe yelkavne gayya. Onları cehennemde Gayya deresine sevk edeceğim diyor. Gayya dersi de cehennemde, cehennem aşağıda, cennet yukarıda. Ee, öyle bir derenin adıdır ki kardeş, yukarıdaki yananların kanı irini o dereye dökülüyor. Kanın irinin içinde azap çekeceğiz. Neydi suçun? Televizyonun vakti gelince açtın, namazın vakti gelince kaçtın. Kendini Konya'ya sattın, ahireti geriye attın. Televizyonda inek Şaban'a baktın, yatsıyı da kılmadan yattın. Ayıp değil mi? Utanmıyor musun? <laughs> Anladın mı? Başka haram erkeklere bakma. Bir de bacı hanım, sen çorabı giyme. Çıplak gibi bunun bir farkı yok. Siyah bir çorap al ayağına sok. Aslıyım deyip aldanma çok. Sen de öyle yap, siyah çorap. Bunlar hiç katiyen caiz değil. Siyah çorap bak biz bile giyiyoruz kardeş. Katiyen caiz değil, anladın mı? Ha, modaya uymayın. Sen çorabı ayağına koymayın. Namazı kılmadan yatmayın.
Sabah işrak namazını yedide mi kılacağız, sekizde mi?
Kendinizi işrak namazı yedide de kılınır, yedi buçukta da kılınır. E, günlerin doğuşu değiştikçe o da değişir. kırk kırk beş dakika güneş doğduktan kırk kırk beş dakika sonra işrak namazı kılınır.
Ya, ya, yatsı namazını iki, kabir nur namazı varmış.
Her, her kim kılar
Onu oturarak mı kılınır, dikilerek mi?
e, iki rekat oturarak kılarsın kabir nur namazı. He kardeş. Bak şimdi kardeş, her kim kılar işrakı razı etmiştir hakkı cenneti ebedi baki orada darlık ölmez. Yüz şey sevabı veriyor. Bu zamanda hangi sünnet yaparsak yapalım yüz şey sevabı veriyor Cenab-ı Hak. Ha, inşallah kendinizi dünya satmayın, ahireti geriye atmayın, ha, bıyığı kazıtmayın, namazı tozutmayın, şeytan ile söz etmeyin. Kın beşi kurtar başı, o zaman hacımın rast gelir işi, yoksa donuna yapan kişi. Anladın mı? İdrarını da tutaman hastalık gelir. Öyleyse namazı devam et, kaza namazı, askerde neyi kılmadıklarını öde kardeş. Şu bindiğimiz araba bir tekeri nokta nokta görünme görünmez. Araba çalıştı, siboplar alıştı. Namazı azıdınca, bıyığı kazıdınca, e, televizyona bakınca şanzıman da karıştı. Vites kuzgası araba görür mü? Onun için siz her şeyden üstünsünüz. En güzel yaratıldınız. Yaratılışı bozmayın, beynamaz gezmeyin, bot pantol bakmayın, günaha batmayın. Anladın mı? Mevla'nın Habibime, Habibime uyun. Habibime uyarsanız dünyanızda, ahiretinizde mamur. Kardeş tövbeye gelirken, neden dünya ölüm varken, ölüm gelir şu derken, anlarsın kapıya gelirken, Azrail görünür göze, hırıltı çöker boğaza, inkarın var mı bu söze? Eyvah dersin can verirken, gözün havaya dikilir, ruh damarlardan çekilir, yürek yerinden sökülür. Ha, Azrail seni sıkarken, yaşım gençtir deme sakın, ölüm herkeslere yakın, sizden yiğitlere bakın, şu Zaloğlu Rüstem iken, senden evveller sen de öleceksin, bizden olacak. Öyleyse kardeş, taş kaba boş kaba gitme, Ha, kıl namazı sevaplarla dolu olarak git. Namaz kıl diyen Allah, kılma diyen şeytan. Şeytana Adem babamız bir defa uydu, cennetten kovuldu. Sen günde beş defa uyarsan ne yüzüne varacaksın oraya? Kabire vardın. İmandan sonra ilk sorgu namazdır, kabirde başlar. Söyleyen Allah, ey Müslüman kardeşler, gözünüzden akacak kan ile yaşlar. Duymadın mı derse ne diyeceksin? Polis çağırsa giden, jandarma çağırsaydın, bu kardeş çağırdı geldin. Hayal ve felah diyen Allah çağırıyor. Gelin kullarım, cennet burada, cemallah burada, gelin camiye, aldanmayın faniye. Değişelim gayrı bu kafayı, Konya'da çektin cefayı, seversen sen Mustafa'yı, kıl namazı, Allah sevmez bey namazı. Ha, kıl beşi, kurtar başı, o zaman rast gelir işi. Kılmazsan azap var orada kardeş. Ha, hanım bacı kendin acı, haydi. İyi sakla saçı. İyi, molla.